Pendik'te bir genç annesiyle görüştüğünü ileri sürdüğü bir kişiyi bıçaklayarak öldürdü. Olay Pendik Ahmet Yesevi Mahallesi'nde saat on altı otuz sıralarında meydana geldi. İddiaya göre Sedat Acır isimli şahıs Pendik'te yaşayan Suriyeli bir kadınla görüştüğü gerekçesiyle genç kadının oğluyla yaşadığı sözlü tartışma sonrası bıçaklı saldırıya uğradı. Acır aldığı bıçak darbeleriyle kanlar içerisinde yere yığılırken kadının saldırgan oğluysa olay yerinden kaçarak uzaklaştı. Yaşanan olay sonrası çevredeki vatandaşlar durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine adrese gelen polis ekipleri çevrede geniş çaplı güvenlik önlemi alırken sağlık ekipleri Acır'ın hayatını kaybettiğini belirledi.
Abi bir saniye.
Bıçaklı dehşet sonrası yaşamını yitiren Acır'ın cansız bedeni Kartal Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay yeri inceleme ekipleri bölgede geniş çaplı bulgu araştırması yaptı. Öte yandan polis ekipleri Acır'ı bıçaklayarak olay yerinden kaçan genci bulmak için çalışma başlattı.
Ya işte cinayet işlenmiş abi, yeni gördük biz de, işte ekmek almaya geldik. Baktık burada işte birini bıçaklamışlar herhalde. Bilmiyorum. İşte orada Suriyeli bir vatandaş vardı herhalde. Birbirlerine anlaşmazlıktan bıçaklamışlar herhalde birbirlerini. Galiba orada Suriyeliler kalıyordu ya.